Evet, herkese merhaba. Yepyeni bir podcast'ten Cem ben, nasılsınız? Pazar gününüze birazcık e, böyle düşünmeli bir pazar yaşatmak için tekrar sizlerle beraberim. Evet, bugünkü konumuz e, üç gün önce televizyonda yayınlandığında reklamını gördüğümde şaşırdığım, aslında on yıldır cancel'ladığımız bir e, insan. Nevşin de aynısını yapmış. Nevşin Mengü'nün izinden gitmek de gerçekten birazcık böyle gurur verici. Aynı şeyi düşünmüşüz. Onun da pazar yayınında İptalsizler kuşağı var. Döndük dolaştık yine Mehmet Ali Erbil'e geldik diyor. Deli Ormanlı ile beraber. Ee, ben de aynı şeyi konuşacaktım. doksanlar ve soru işareti. Almanca'da bir kelime vardı Fremdschämen diye. Doğru da söylüyor muyum bilmiyorum ama e, İngilizce'deki cringe'in tam karşılığını vermiyor ama hani başkasının yerine utanmanın da daha büyük bir e, olayını anlatıyor Fremdschämen. Mehmet Ali Erbil olayı da tam öyleydi. Tabii ki Z kuşağı Mehmet Ali Erbil olaylarını muhtemelen TikTok'tan birilerine yürüdüğü bir, bir videolarından bilecektir ama ben daha eski e, durumlarından biliyoruz. Biz Mehmet Ali Erbil ve Güner Ümit var e, bir sunucu. Güner Ümit'le de Mehmet Ali Erbil'in yolları aynı cümlede, bağlamlı cümlelerde kesiştiği için biz aslında Mehmet Ali Erbil'i cancel'lamıştık. Cancel'lamak nedir? Amerika Birleşik Devletleri'nde Me Too hareketinde başlayan bir olay. Yani e, bu işte tacizci e, nedir? Yapımcıların e, ortaya bir bir çıkmasıyla insanların ve toplumların birden bu insanları cancel'laması, yani yok etmesi anlamına geliyor. Woke bir kuşağı anlatır bu. Woke kuşağı da şudur ki işte Amerikan emperyalizminin aslında siyahiler üstünde yapmış olduğu falan filan bla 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 bla, yani iptal etmek aslında bakıldığında. Tamamen ikisi de şöyle bakıldığında döndük dolaştık yine Mehmet Ali Erbil'e geldik. Mehmet Ali Erbil'i cancel'lamıştık ama Mehmet Ali Erbil'e neden geldik? Neden tekrar Mehmet Ali Erbil diye bir insan bizim hayatımıza girdi? Şöyle ilk önce şuradan başlamak istiyorum. doksanlarda e, Türk televizyonları özelleşirken e, özellikle T R T'den ayrılan insanların e, işte ilk özel kanalımız Star, arkasından Kanal D, Show T V, Kanal altı vardı. O dönem kapandı gerçi sonra. E, özel kanallara geçip T R T'den düzgün Türkçe ile konuşmaları, aynı T R T Türkçesiyle konuşmaları önerilirdi. Hatta İbrahim Tatlıses T R T'ye çıktığında bile İbrahim Tatlıses'in arabesk değil de işte, e, türkü okuması, Ayağında Kundura ya da ne bileyim Cane Cane gibi türküleri okuması istenirdi sadece. E, ve İbrahim Tatlıses'e çok yavaş hareket etmesi gerektiğini, işte çok konuşmaması gerektiği falan söylenirdi T R T'de. Özel kanallara da bu T R T sunucuları geçtiğinde bile yapılacak esprileri hala yazılırdı doksanlarda ama sonra bir rahatlama geliyor tabii. Mehmet Ali Erbil de bunlardan biri. Ee, Mehmet Ali Erbil'e baktığımızda aslında doksanların vadeden oyuncularından çok iyi ödüller alan o dönemin e, yapı taşlarından biri ki Shrek'teki eşeği seslendirir ve bu da dünyadaki en iyi seslendirme ödülünü falan alır Mehmet Ali Erbil o dönem iki binlerin başında.
Ama daha sonra da rahatlama <laughs> devresiyle beraber insanın ağzına e, şey nedir o e, salam sokan bir adam olarak kalıyor. Güner Ümit'le arasındaki ortak bağ kimdir? Z kuşağı Güner Ümit'i tanımaz. Güner Ümit'i direkt cancel'ladık. Yani Güner Ümit diye biri yok şu an. Ee, ülkemizin çok büyük bir etnik grubu Alevi vatandaşlara söylediğinden dolayı canlı yayında ki o dönem dediğim gibi T R T'den çıkma olduğu için hepsi esprileri bile kağıda yazılırdı ama talihsiz bir açıklamayla hayatımızdan ne oldu? Çıkmış oldu. Google'layabilirsiniz. Ben bunu burada söylemek istemiyorum çünkü bu nefret suçuna girer. Onun söylediği ve benim de buna yorum yapmam bana göre. Aynı keza Alevi vatandaşları da Mehmet Ali Erbil'in on beş yıl önce söylemiş olduğu sözle bağdaşır. Mehmet Ali Erbil'i cancel'ladık ama tekrar neden geri döndü? bin doksanlara bakacağız. doksanlarda Türk televizyonu daha renkliydi. Neden daha renkliydi? Çünkü global değildik. Global değildik derken e, şu an Google'a pembe dizi yazdığınızda, Telenovelas yazdığınızda, pembe dizinin orijinalidir bu. Televizyon serisi anlamına gelir İspanyolca'da ki zaten ilk pembe dizi de Meksika'dan, yani süre gelen dizi Meksika'dan çıkmıştır. Ha diyeceksiniz ki Amerika'da yayınlanan işte Küçük Ev'dir, J R'dır falan filan, onlar tam bir pembe dizi formatında değil. Ee, ilk pembe dizi yani bu Televelonaslar, <laughs> Televelonaslar e, Meksika'dan dünya yayınlanıyor. Ve e, şu an biz doksanlarda Meksika televizyonlarının yaşandığı, yaşandığı tıkanmayı yaşıyoruz. Nedir bu tıkanma? Televizyoncu arkadaşlar ya da beni dinleyen yayıncı kurucu arkadaşlar bunu daha iyi bilecek. Tıkanma şu: dünyaya sattığınız dizilerden dolayı hiçbir yarışma programı üretememeniz. Bizim şu an yarışma programı ürettiğimiz ki üreten kim var? Acun. T V sekizde üç tane program var ve yirmi yıldır <laughs> neredeyse bu üç programla idare ediyoruz değil mi? Türk ülkecek. Ee, bizim için dizi çok önemli. Neden? Çünkü biz dizi satıyoruz. Latin Amerika'ya, Avrupa'ya, Amerika Birleşik Devletleri'ne ve özellikle Arap ülkelerine. En önemlisi Arap ülkeleri ve Latin Amerika. Evet, bunları alıyoruz. Meksika'nın bir ara Avrupa'ya ve Orta Doğu'ya satmış olduğu diziler gibi. Yani benim de hayran olduğum biliyorsunuz Thalia'nın dizileriyle büyüdük. Marimar, Rosalinda, Maria Mercedes, Maria del Barrio. İşte e, şeye iniyorsunuz, Arjantin'e iniyorsunuz, Vahşi Güzel, Kaçak Kız falan filan. Bununla Natalia Oreiro'nun dizileri vesaire derken işte Sarıl Bana diye bir pembe dizi vardı, işte Alex vardı, bir şeyler durmadan bir pembe dizi altındaydık ve Meksika'da ve Arjantin'de ne yapıyordu? Venezuela dizileri ya da biz bunu aslında Brezilya dizileri diyoruz topluca. Ne yapıyordu? Durmadan bize durmadan dizi satıyordu ve dizi pompalıyordu bütün dünyaya. Modası geçti. Neden? Çünkü Meksika televizyonları tıkandı belli bir yerden sonra. Aynı bizim televizyonlarımız tıkandı gibi. Yani her gün yeni bir dizi var ve her gün yeni bir diziyi kimse izlemese bile bu diziler devam ediyor. Neden? Çünkü Latin Amerika'da karşılığını bulduğu için diziler devam ediyor.
Artık <clears throat> dizilerin e, orijinal Netflix halleri bile, bir Türk dizisini Netflix'ten çevirdiyseniz ve Kanal D'de yayınlanıyorsa artık Arjantin, Brezilya gibi ülkeler Netflix hallerini değil çevrilmiş hallerini alıyor. Daha önceki podcastlerimde var zaten. Yeşil Kızı Eni dizisi normalde orijinali ama biz Melisa adlı bir dizi çektik ve onu da Arjantin'e postaladık. Yani hani dizide hala günlük dizi yayınlanıyor mu bilmiyorum. Biz işte buna iptalsizlikler kuşağı diyoruz. Yani tekrar cancel'lamak istedi, cancel'ladığımız insanların tekrar hortlamasından dolayı. Yani gerçekten bu kadar cringe bir e, şey görmedim. E, tanıtım görmedim. Gerçekten kötüydü bu arada Mehmet Ali Erbil'in tanıtımı. O parmağı sallaması ve o gözlerinin farklı bakması. Evet, doksanlara baktığımızda Çarkıfelek gerçekten izlenen bir programdı ve Mehmet Ali Erbil'in o kadar dengesizlikleri yoktu en azından Çarkıfelek'te. Ama tabii ki de ülkenin son yirmi yıllık <laughs> rahatlamasından sonra garip bir şekilde televizyon çok televizyon ekranı aşırı rahatlarken insanlar bu kadar rahatsız yaşam sürmeye başladılar. Değişik bir challenge ülke için. Bence bu yirmi yıl gelecek e, geleceğimiz beşinci yıldan sonra bu geçtiğimiz yirmi beş yıl bence çok oturup incelenmesi gereken, hem tarihçilerin hem sosyologların bir şekilde bakması gereken bir çeyrek yüzyıl olacağını düşünüyorum. Evet, <clears throat> malum Mehmet Ali Erbil'i de anmışken buradan o zaman Shrek izleyin de en azından biraz Mehmet Ali Erbil sevginiz gelsin. Yahu sen o kadar ödül almış bir adamsın. Yaptığın hareketler gerçekten <sighs> cringe. O yüzden Çarkıfelek izleyecek miyiz? Bakacağız muhtemelen ilk bölümüne. <laughs> Hepinize mutlu ve güzel pazarlar. doksanlar güzellemesi yapacağımı sandınız ama şarkılar hariç de bir halt yok zaten. Öpüyorum sizleri. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.